Şöyle bir şey var. Mesela bu oyuncuların hepsi eski itemlerle iyiydi. Şu an mesela Shaco değişti. Hani yeni meta'ya ayak uydurup uyduramayacakları vesaire, hani hepsi tam bir muamma. Hani insanların ee, ne olacağı asıl şimdi belli olacak. Hani bir Shaco e, oyuncusu hani her sezona ayak uydurabilmesi lazım. Bir grup var bizim şey. E, bayağı trolü dönüyor çocuğu. Gelince herkes doşluyor çünkü <laughs> install Adam Shaco'yu ilk item armor bot rushlıyor. Ne bekliyorsun ki? Yani komik şeyler. Neyse, bir on beş kill daha alayım Alsap Derviş için. Eskiden A P Shaco ile daha iyi maç taşınabiliyordu. Şu anda aynı şekilde değil. Şu an A P Shaco'nun e, itemleri, build'i vesairesi ne olacak hiç kimse bilmiyor. Zamanla öğreneceğiz, göreceğiz. E, öyle. İyi Shaco oyuncusu izlemek istiyorsanız e, Marex LOL, hani e, Jokebox, başka kim var abi? Desperate. Hani bunları izleyebilirsiniz. Chase de iyidir.
Bir sihir gösterisine ne dersin?
Sakin. Asayiş Berkemal. Sıkıntı yok. Oh fena. Çık oğlum. Erken mi atladık lan? Aha bir şey oldu. Ya. Ya uf. Kampa da. Bak şimdi kampa atabileceğim damage'i atamadım. Şu an jungle'ım çok kötü bir durumda kaldı. Mobil olmayan A D carry oynayan herkesin şeyi böyle güçlü olması lazım mentali. O ne? Red'den başlamış. Üçüncü kampa yeni geçmiş. Okey, güzel. Bizle aynı. Biz üstelik geç bile kaldık. Ben adamın şeyine gideceğim ya. Blue'suna gideceğim. Bunu alıp ama buraya ward atmış olabilirler. Bot lane'i e, şeyde beklediği için olmayabilir. Bir buraya ward atacağım. Ya da ka, e, kurta. Kurtta ya da şeyde e, onu kesebilirim ama adamların adamın pantı ve şeyi falan var. Bakalım. Bunu almış demek ki burada. Bir tane daha vurup bunu yaparsam götünü keserim. Şu an hemen kaçmam lazım buradan. Hemen kaçmam lazım. Gidip. Güzel. Pantheon geliyor. Bu adam tekse ah, olmadı. Hiç sıkıntı değil. Ee, karşı jungle'a düşürdük. Cem S A S A deyip bir lira atmış. Teşekkür ederim Cem. <laughs> Aleykümselam abi, hoş geldin. Sen zaten burada değil misin abi? Şimdi bu çocuğu görüyoruz. O çocuk dört oldu, ben olamadım. Üzücü bu. Ne oluyor orada? O ne lan?
Öyle bir şey mi var? E, sen şimdi oradan kargalara gideceksin değil mi? Geri zekalı seni. Ne olur kargalara gir ya. Ne olur kargalara gir. Hayır. Buraya ward atarsan girmez ki. Adam tam bir gerizekalı. Ah çok hızlı, çok uzattım. Yolu çok uzattım. Ben bir salağım. Adam daha salak ama. Ben yolu çok uzatmıştım. O adamın hem kampını hem kendisini kesebilirdim. Adamın kampını kesmek yerine kendisini kestim. Help, help. Go, go. Alo. Nereye gidiyorsun? At taunt. Taunt at. Taunt at, flash atacak. Armor mu kırdı? Ha adam yok. Shen'e vurduğu için şey ağır yara etkisi almış. Bir an üzerinde bir armor gibi bir şey gördüydüm. Ya dedim yok artık. Ne oldu falan. Bir base atayım. Güzel. Şu an iyi durumdayız. Bu maç yirmi iki kill ve üstüne sap hediye ediyorum. Asap Derviş. Üçü gitti.
Challenge accepted.
Kalan kaç abi? yirmi iki. on dokuz tane daha mı almam lazım? Çok lan, on dokuz kill ne oğlum Diamond Elo'da. Pazarlık yapamıyor muyuz? Şu bir can kalma olayından nefret ediyorum. Jungle kampları artık güçlü ya. altı levelim. Benim Red Smite'ım olsa tatlı olurdu. Bu adamı ölmezdim. Ama bu adam skill'lerini buna attığı için flash atarsa ignite atardım. Olmadı. Hiç mi hiç sıkıntı değil. Orada bir Pantheon var. Benim Pantheon'da işim olmaz. Ben Evelynn'i kesmeye gidiyorum. Evelynn'in red'i var. Evelynn red'ini almış. Büyük ihtimal şunu yapıyor. Aha burada. Bu adam nasıl? Ah, Syndra'dan top yedik. Nasıl ya? Kaç oğlum? Ben o adamı çok düşürdüğümü sanıyordum. Adam yani hala altı level'e ulaşabilmiş. Ah kesemedik kimseleri. Şunu keserim ama. Keserim gibi duruyor. Evelynn buraya gelmez çünkü Red, Side, e, Red Side'ın temizledi. Botta Blue'su çıkacak. Blue'ya doğru gitmişe başlamıştır. Geliyorum. Geliyorum. Tamam. Kaldı on sekiz kill. Hemen şunu alayım ben be. İnşallah buraya gelmez. Şurada bir şey gördüm. Geliyorum, geliyorum. Dayan oğlum. Ah, buradan buraya T P falan attı herhalde. Yoksa Aatrox'un buradan gelmesi biraz ee, garip bir move olur. Buna boş hasar atmamak daha iyi ya. E'mi mesela boş harcadım. Boşa mana gitti. Artık bu e, can ve mana vermediği için. Buna C C attıktan sonra combo yapmak daha iyi. Shen. Ah ulti yokmuş. Burada ward var ya. Burada ward'ı olduğunu unuttum ben. Şuradan gitmem lazım. Bu adam kuleye falan vurmayı denerse öldürürüm.
Aa, denemeyecek tabii ki. Base atmış olsaydı tatlıydı da. Şu an yapacak bir şeyim yok. Direkt dive atalım ya, gel. Yanman lazımdı senin. Evet. Öldüm ama. Ölmedim. Ah, adam bir anda çok fazla can çekti ya. Korkuttu beni. Bir tık, yalan yok. Bir tık da vergi koyalım milyonlara. Biz base atalım. Zaten bu alacak bunu. Biz aldık itemimizi. Hemen bu çocuk gelmeden kaçalım buradan. Bu ikinciye vuramaz. Zor. Bak yine Hydra'yı almadım ben. Benim Hydra almam lazım. Hemen. Aman Hydra diyorum. Ee, Tiamat. Yeni sezon yoruyor beni bir tık. Buraya ward mı attın? Atmamış. Niye buradasın o zaman? Atlayacak mısın cidden? Okey tamam, ward var. Ben ona devam etmek istemiyorum bu arada. Ben onu uyarayım. Çünkü Evelynn ve Syndra gelecek oraya. Bot lane'deki e, çocuk Twitch de yok. O da invis. dört kişi. Bak iki invis geziyorlar orada ninja ninja. Geliyorum lan. Siz mi ninja, ben mi ninja? Hadi bakayım. Kim daha ninja? Çek oğlum onu. Evelynn sen. Kırmızı smite çok O P bak. Şunu yakalayayım. Yakalamayayım. Götüreyim sadece. Hoppa! Bum! Çok temiz. Temiz temiz. Kaç kaldı ya? Ee, Syndra mı geliyor? Hayır. C T R L altı. Daha C T R L altı. Ha, şöyle. <laughs> Buna başlayabilirim de. Bakayım bir içerisi temiz mi? İçerisi temiz. Güzel. Pantheon'da ultiyi mid'e atmış. Bize gelen olmaz. Ama o adam bize çekiyor adamları. Bize çekip kendine kesti lan adam. Dragon'u bırakıp yardıma gidebilirdim de adam kendisi oynadı zaten ya. Tüh. Geliyorum lan. Hmm. Aha. Geliyorum. Geliyorum. Ya base'i şeyle atmalıydım. Vurursan ölürsün. Vurursan ölürsün. Vurursan ölmelisin. Keşke Ignite'ım olsaydı ya. Tüh. Ben öldüreceğimi düşünmüştüm de. Anla ki yetmedi damage'im. Bir base at, atmayayım. Burada çok farm var. <laughs> Farm. Para.
Şöyle hiç kaçırmadan bir base atayım şimdi. Artık şampiyonla yapılan e, itemlerin e, oyunu çok değiştirme potansiyeli var. Mesela Aatrox'a Assassin build giderek, Assassin e, eşyaları alarak e, Aatrox'u Assassin'e dönüştürebilirsin. Şuna bir W at da dönsün kule sana. Evet, aferin. Bunu kesebilme ihtimalim ne acaba? Kesemiyormuşum şimdilik. Ah ya, adam çok can çekti. Ama Shen mid'e gittiği için ben bunu ittirebilirim. yedi kill'im var. Kaç kill daha lazım bana? Çok kill lazım ya. İnşallah ittirirsin Syndra'a da kafanı keserim. T R'de olsa çok kolaydı da o. West'te yemiyorlar ya. West'te yirmi iki kill ne? Yapacağımı düşünüyorum ben. Tabii F F F F atarlarsa ne olacak? F F atarlarsa sayılmasın bu arada. Ya da böyle kalanın üstüne devam edelim. Para. on gold için smite attım. Umarım Ejder'de bir sıkıntı çıkmaz. Buradan birisi geliyor. Bize basayım. Hop, basmayayım. Oha. Tek yedi oğlum adam. Hiç düşünmemiştim. Ben dedim hani o bir anlık düşünme payında yetişirim falan da. Şimdi lan Twitch çok can çekiyor. Şuna vurabilmem lazımdı. Hayır ya, taramak istiyordum sadece. Evelynn de var orada. Bir tane vur, öldüreceğim ben onu. Öldüremedim. Şurada bir Pantheon var ama. O adam keser mi acaba beni? Yardım ettiği için teşekkür ederim de şu Evelynn'den korkuyorum ben hala. Her yerde olabilir. Help! Beni gör, beni gör, beni gör, beni gör! Lan kimse görmüyor mu oğlum Evelynn'i? Şşt! Adam blue alıyor! Ya ben biliyorum bu oyunu da. Adam aldı gitti. Aha! Aha, kutuma yakalandı. Yakala yakala yakala! Öldür onu! Hehe, kutuyla asist de alacağım da. Ben onu öldürmek de istiyorum. Çünkü öldürürsem sub gelecek. Flash atacak ya. Ben gidiyorum, oynayın siz. Bana ne? Buralarda bir yerlerde. beş kişi şey arıyoruz ya. Hadi ben de şunu pat... Aha! Aha pa... Hehehe! Bana geldi. Güzel güzel. Kaldı on dört. Bir neş ya da neş almayayım şimdi, oyun biter. Neş alırsak oyun biter. Ah, benim adam farmlamam lazım.
Ben yokum orada. Geliyorum. Oğlum ben alsam, ben alsam. Keşke ben alsam. Para gelecek bana, sap gelecek. Ah ya. Kendim kesmediğim için normalde üzülürdüm. Şimdi böyle hem adam kesemediğim için hem sap gelemeyeceği için üzülüyorum. Geliyorum ona. Shen'e bak. Shen manyak ya. Canı, adamın canına bak nasıl kovalıyor. Geldim. Yakaladık oğlum onu. Ben o adama E attığıma yemin edebilirim ya. Heh, geleyim oraya. Nasıl geleceğim? Aldım da. Aa, ne olur. Fir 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 fir. Kaç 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 kaç. Kaç. Şuradan bir tane vurayım. Bir tane de smite atayım. Hızlanayım. Kaçtım lan. Hehe. Twitch var ya. Ulan. Tam Twitch var dediğim anda Twitch'in beni bulması kadar komik bir şey olamaz bu dünyada ya. Ben orada tarayıcıyı bassam o Twitch'i görüp adamı outplay koyabilirdim orada. Bak kendi hatama beni görmüş. Oğlum çok can çekiyor bu adam ya. Bu adam Blue'ya gelir mi acaba? Şöyle bir şey yapayım. Aha buraya gidiyor da. Bu adam çok vuruyor lan. on kill'imiz oldu. on iki tane kaldı. on iki kill alırsam bir sap. Şu an kendimi köle gibi hissediyorum. Abi bu build'de Red Smite A P e, build'inde, daha A P build'ini bilmiyorum, denemedim. E, herhangi bir fikrim de yok. A P build'inde e, Blue Smite. Şimdi aha. Bak tarayıcının önemi. Biter mi ki oyun? Oyun biter de ben oyunu bitirmemem lazım ya. Nasıl bitirmemem? Şöyle bir kandırayım, bizimkileri kandırayım. Gelin lan buraya diyeyim. Kandılar mı? İnşallah kanmışlardır. Ama böyle de hızlı bitirebiliriz, bilmiyorum. Böyle insan gelirse ben Nash'i falan bırakacağım. Bak gizliden satacağım. Hemen adamın üstüne uçacağım. Ama gelmesi lazım. Birileri keşke gelse. Pantheon falan keşke ulti atsa da. Smite bile atmıyorum ya. Tüh. Hı hı. Ulan. Pantheon. Gel V S atalım seninle. Gel V S atalım. on bir oldu. Olmadı. Yarıladık. Yarıladık. Happens diyelim.
Challenge forfeited.
Bir sihir gösterisine ne dersin?